Etli ekmek fırın kebap var efendim. Buyurun.
Karayolları Genel Müdürlüğü'nden emekli olan yetmiş iki yaşındaki Fethi Topçu, Konya Altın Çarşı'da bir restoranda vatandaşları yemek yemeye davet ederek çalışma hayatını sürdürüyor. Fethi Topçu'nun en dikkat çekici özelliği ise her gün özenle hazırlayıp giydiği kıyafetleri. Giydiği kombini bir daha giymemeye dikkat eden Topçu'nun dolabında bakın kaç kıyafet var.
yedi yaşımdan beri çalışırım. Konya'da benim gibi de giyinen yok. Şöyle ki, yani bunu demekle e, kendimi o kadar methetmeyeceğim. yüz yirmi takım elbise var. yetmiş yedi çift ayakkabı var. üç yüz elli kravat var. Sayın Devlet Başkanı Tayyip Erdoğan'dan da bana ipek mendil kravat geldi hediye. Yavrum ilk şeyim benim bir gün evvelden elbiselerim hazırlarım. Ütüleri kendim yaparım.
Kendisini tanıyanlar tarafından Konya'nın Gülü lakabıyla bilindiğini ifade eden Fethi Topçu, Konya'da kendisi gibi giyinen birinin olmadığını iddia etti.
Renkleri çok severim. Çok uyumlu renkler var. Çok uyumlu. Yani yakıştırmasını bilirim daha doğrusu. Onu söyleyeyim. Eğer benim gibi Konya'da da giyinen varsa helali hoş olsun. Beş gardırop dolu. Ağzına beraber dolu.